Ay fenalık geldi fenalıcasından. Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hakkımda dört gerçekle karşınızdayım. Ee, fazla vaktim olmadığından dört gerçek çekiyorum. Çok özür dilerim. Her neyse. Dilerseniz hemen birinciyle başlayalım. bir. Nescafe'ye bayılıyorum. Alfa ama fakat lakin Türk kahvesini hiç sevmiyorum. iki. Bunu e, söylemek istiyorum. Bir YouTuber'da gördüm gerçekler videosunda, bu da içindeydi. Zaten hepsi benim fikirlerim. Yani bir YouTuber'da olan gerçek aynıları benim içimde var yani. Ben de öyle bir gerçekler, o, bende de öyle bir gerçekler var. Fakat bir iki tanesi hariç. O YouTuber'la şu an o yüzden ikiz gibiyiz. Yani baya baya gerçeklerimiz benziyor ve bunu artık söyleyeyim dedim. Gerçek zor buldum. Ee, elim çok ağır. Elim ağır olduğundan dolayı zorluk yaşayabiliyorum ama elimin ayarını biliyorum. Arkadaşıma ne haber <laughs> falan diye vurduğumda aa görmüyor musun be canımı acıttın falan derler. Ben aa pardon diyen tiplerden olmadım bilerek vurarak. Yani bilerek vurduğumda aa, pardon demem. Ve bu yüzden de hani bir daha vururum ve sonra kaşlar kopar. üç. Bu son sene hariç çok geç kalan bir insanım arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu son sene hariç ama yani geçen seneye dair çok geç kalıyordum. Saçımı, başımı, üstüme hepsini sona bırakarak e, okula iki saat geç kaldım oluyordu. Dördüncü soru ve son soru. Gözlerim açık kahverengi değil. Açık kahverengi değil. Fakat Ela. Ela olduğundan dolayı hani kahverengi falan diyorlar. Bazıları Ela diyor. Fakat Ela çünkü e, güneşte ağlayınca renk değiştiren bir gözüm var. Bu yüzden Ela.